Tamam, sen nasıl istiyorsan öyle olacak, tamam mı?
Tamam.
Tamam, sen sakin ol, ben gideceğim, haber vereceğim şimdi. Tamam mı?
Zeliş kızım.
Abi gelmesin dedi.
Ne? Nasıl yani?
Yani iyi değil, görmek istemiyor kimseyi. Şimdi çok sarsıldı. Üstüne gitmeyelim derim ben.
Tamam, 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 tamam. Bekleyelim Hüsnü. Bekleyelim.
Usta.
Zeliş, Zeliş'im çekil, çekil Zeliş'im.
Abi!
Zeliş'im. Kızım.
Gelme çık, gelme. Gelme baba. Gelme baba, çık ne olur gelme baba.
Mesut.
Kızım.
Baba ne olur. Baba ne olur.
Yavrum.